Evet değerli izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölüm, onu da izleyicilerimize hatırlatayım. Bu sene biliyorsunuz programlarım 21-23 arasıydı. 2 saatte. Bu seneden itibaren 21-22.30 arasında, yani 1,5 saatte indi programımız. Ben de öyle olmasını talep ettim. Herhalde izleyenler yorgunluk belirtileri mi görüyordu, neydi bilemiyorum. Ama bu sene 1,5 saat olacak programlarım. Evet Doğan Bey, geldik şimdi Türkiye'yi bağlayalım. Türkiye'nin olağanüstü bir bitkisel, hayvansal ve deniz ürünleri üretim kapasitesi ki siz arada söylediniz. Deniz kültür balıkçılığında da Türkiye çok müsait. Buna rağmen hani diğer balda üretiminde de potansiyel var ama sahte bal çıkıyor bilmem ne de her türlü potansiyel yüksek ama bu potansiyel Türkiye'de değerlendirilmiyor. O zaman sorulmamız gereken bir şey var. Bir de şu var, üretimden tüketime giden zincir nasıl bir zincirse fiyatlar 1'e 5, 1'e 6, 1'e 7, hatta 1'e 9 olarak ifade ediliyor.
Katlanıyor.
Şimdi hem üretici kaybediyor hem tüketici kaybediyor. Peki kim kazanıyor bunu? Aradakiler. O halde birilerinin Türkiye'deki tarım politikalarına yön verirken bu aradaki beyefendiler kimse, bunlar herhalde oturdukları yerden para kazanan ve kazandıkları parayı da tabii bedava para kazanınca milletin üstünden ne yapacağını bilmeyen insanlar. Bu konuda da çok ciddi değişimlere ihtiyacı var bu ülkenin. Bunun da bir ölçüsü var. Şimdi Yunanistan'da ekonomik kriz başlayınca çiftçiler destek olsun diye patateste bunu çok aşağı üreticiden tüketiciye ki şeyi mümkün olduğu kadar makası düşürmüşler.
Evet.
Diğer şeylerde de var. Yani her ülke başına bir dert gelince bir takım yöntemleri buluyor. Bizim de yarın ama başımıza bir dert gelirse tabii biz Yunanistan gibi küçük bir ülke değiliz.
Abilerimiz yok yani.
Tabii orada abiler de var.
Abileri var.
En sonunda işte desteklerle mesleğe 11 milyon nüfuslu bir ülke, 10 milyon belki de. 10 milyon nüfuslu bir ülkeyi idare ederler ama Türkiye 75 mi? Kimine göre 79 milyon diyorlar. Biz de bilmiyoruz sayısını.
Belli değil. <laughs> Belli değil. 73'te de değişiyor yeri.
70'in 70 artı nüfusumuz var. Bizde bedeli çok ağır olur. Eğer en kısa zamanda Türkiye'yi yönetmeyi iddia eden, biz Türkiye'yi kurtaracağız diyen insanlar Türkiye'deki tarım politikasına çok ciddi el atmazlarsa diyelim. Burada başka söyleyeceklerimiz var mı? İzmir'e dönelim mi?
Bir şey yapabiliriz yani bir de şu var, şunu da ben söylemek istiyorum. Şu George Santayana'nın İspanyol Düşünür'ün çok güzel bir cümlesi vardır. Şöyle der, geçmiş hatırlamayanların yazgılarında geçmişi yeniden yaşamak vardır diye çok güzel bir cümledir o. Yani geçmiş hatırlamıyorsan siz geçmişi aynen yaşamaya devam edersiniz gibisinden, yani gibisinden değil, o şekilde. Ve biz bu olaylar aslında geçmişte hep yaşadığımız olaylar bunlar bizim. Kuraklık, şunlar, bunlar hep yaşadığımız olaylar ama biz o anda biz feryadı figan ediyoruz. İşte en son 2008'de bir feryat koptu Türkiye'de. Birdenbire işte havza bazında çalışmalar başladı. Suyla ilgili olan çalışmalar başladı. Su Bakanlığı kuruldu. Orman ve Su Bakanlığı falan kuruldu yani. Ama orada kalıyor o olaylar. Devamı gelmiyor. Bunun da gelmemesi nedeni aslında biz üniversiteler. Bizleriz yani. Hep şunu söylemişimdir, söylerim. Her zaman bunun arkasında dururum. Yaşadığımız olayların nedeni takdir ilahi falan değil. Takdir ilahiler değil aslında. Takdir üniversiteler. Üretmiyoruz. Gerçekten biz üretmiyoruz. Yani üretim dediğimiz şey nasıl? Dünyada bir master veya doktor yaptığınız zaman gelişmiş ülkelerde bu yapılan master ve doktoranın %80'i, %70'inden fazlası hemen uygulamaya sokulur yapılan bir çalışma. Türkiye'de bu oran %1'dir. Yani 100 çalışmadan 99'u raf bekliyor. Bir tanesi gündeme giriyor. Gelişmiş ülkelerde ABD ve Kanada, İngiltere, Almanya gibi, Fransa gibi, İtalya gibi ülkelerde ise 100 çalışmadan 70'i doğrudan ekonomiye katkıda bulunuyor. Ayrıca biz de gerçekten özellikle bu son olaylarda bizim üniversitelerimizde böyle bir Amerikan kürsüsü, Alman kürsüsü, İtalyan kürsüsü, Fransız kürsüsü yok bunlar bizde. Bizde hiç böyle şey, Çin kürsüsü, Rusya kürsüsü, Japonya kürsüsü. Mesela gidin Avrupa'ya da Amerika'ya Türkoloji kürsüleri vardır. Onlar bizi inceliyorlar. Bizim bütün ki her şeyimizi inceliyorlar. Sırf kaşımıza, genimize falan bakmıyorlar ama. Yani biz ne yeriz, ne içeriz, biz neden severiz, biz televizyonu nasıl görmek isteriz, yani köşeli mi yoksa yuvarlak mı? Adamlar her şeyi tek tek inceledikten sonra bize yapmak istediklerini uygulamaya sokuyorlar. Ve onun için de yani şu anki Siyasi olarak geldiğimiz olayların bir nedeni de bu zaten. Üniversitelerin yeterli olarak çalışmaması. Üretmiyoruz. Yani gerçekten üretmiyoruz. O nedenle takdir ilahi değil aslında bu yaşadıklarımızın nedenleri bizim. Artık takdir ilahi demiyorum artık. Biz takdir üniversiteler. Gerçekten çok çok az şeyler üretiyoruz. Ürettiklerimiz de kullanılmıyor. O da ayrı bir olay. Yani çünkü şey yok, güven yok yani. Devlet de bize güvenmiyor, üniversiteye güvenmiyor, üretilenlere güvenmiyor. Şimdi İzmir'e gelelim. Su açısından dedik ki dünyada ortalama kişi başı su potansiyeli 7500 metreküptür. Türkiye'de bu 1600 metreküptür, yani çok azdır. İzmir'de 400 metreküptür. Yani İzmir çok su yönünden çok ciddi bir sorunlu bir yer aslında. Ama bizde o az yağışın 685 kilogram falandır bizim İzmir'in yıllık yağışı. O yağışın, optimum yağışın diyeyim daha doğrusu, Türkiye'nin en önemli tarım topraklarının İzmir'de olmasını sağlıyor. En verimli topraklar bizdedir, İzmir'dedir. Yani Türkiye'nin tarım olarak birinci şehri biziz. Bu şekilde sağlıyor. Yani az yağış, çok yağış değil. Özellikle yaz aylarında hiç yağmaz. Ama şeye baktığı zaman, su olayına baktığı zaman işte şu anda kentsel dönüşümler var. Şimdi ben soruyorum, suyu nereden sağlayacaksınız? Şu anda sular Manisa'dan geliyor, bizim sularımız. 2017'li yıllarda Düventepe, Balıkesir'den gelecek. Bunu söyleyen Sayın Ahmet Alparslan, yani İZSU'nun genel müdürü. Plan projelerde yapılmış durumu zaten. Düventepe Barajı yapılacak Balıkesir'den. Peki ya Balıkesir ya da Manisa biz bu suyu vermiyoruz derse?
Şimdi şu tabii diyecekler, çünkü aynı zamanda İzmir biliyorsun bu kalkınma ajanslarının en önde giden ülke şey.
Ki diyecekler.
Bu ilk Adana Mersin'de yapılınca Palas Bandıras hepsi gittiler. Biz de isteriz isteriz. O da İSKA'yı kurdu. İzmir Kalkınma Ajansı. Şimdi 26 Kalkınma Ajansı'nın Manisa'da da Kuzey Ege Kalkınma Ajansı, KEKA.
Evet.
O da bir Kürtçe bir tabir olduğu için değiştireceklermiş onu. Şimdi Kuzey Ege Kalkınma Ajansı yeni oluşumda ekonomik şeylerin egemeni oluyorlar. Aslında bunu dayatanlar Güneydoğu'da özellikle Diyarbakır ve o bölgedeki 6 Kalkınma Ajansı'nı, onu Kürt bölgesi olarak ifade edip onların bağımsız örgütlenmelerini istiyorlar. Hatta şeyin bir lafı vardır Mustafa Çinkı'nın, kulakları çınlasın.
Federe.
Türkiye'den madenleri alan bazı ülkelerin 2 senede maden çıkarması lazım. İmtiyaz almışlar. Sahiplerinin eline geçmeden çıkartma istedikleri kadar bu belgeler de var. Yani şimdi böyle bir durumda biz de diyoruz ki Manisa'da ciddi bir su sıkıntısı başladı. 500 metre şu anda artezyen derinliği. Çiftçiler çok zor durumda.
Gördes Barajı'nın da suyunun paylaşılması söz konusu Manisa'ya.
Evet.
Şimdi yarın Manisa Kalkınma Ajansı kurulursa Menemen'de bu suyu keserler. Onu da isteniyor.
Kesecekler.
Şimdi böyle bir durumda diyelim ki hani Balıkesir'den filan Bursa'dan su getirmek hayal. Yani bunları görmesin arkadaşlar. Hayal etmesinler. İzmir su fakiridir. İzmir kentinin daha büyümemesi, bilakis geriye göç vererek İzmir şehrini 2,5 hatta 2 milyonda tutmak mecburiyetinde. Bizim ülkemizde bir şey vardır. Ben bina yapayım da gerisini belediye düşünsün. Belediye ben projeyi yapayım da geri kalanı devlet düşünsün. Hiç kimse hiçbir şey düşünmez. Bunlar çaresizliktir. Şimdi İzmir'de herkesin yoğunlaştığı, bütün kurumların yoğunlaştığı 2020 Expo var. Şimdi oraya yoğunlaştık. 2020 Expo gelirse İzmir uçacak diyorlar. Nasıl uçuyorsa. Başka <laughs> bu uçma lafını da dışarıda gittim de ya bu ne demek bir şehir uçar mı falan diyorlar bana. Uçar. Bir İzmirliler uçulur çünkü İzmirliler kadar uçurtmaya meraklı bir kent yoktur. Şimdi şu anda İzmir'de bir kriz masasının oluşması lazım. Bu sizin de 2023. 10 sene kaldı. Bütün dünya tedbir alıyor.
Evet.
Tabii zamanımız olsaydı sizden o tedbirleri soracaktım. İngilizler ayrıca tedbir alıyorlar, Almanlar tedbir, bütün ülkelerde kriz masası oluşmuş. Hatta bu kriz masalarının birinden de çıkan Avrupa'nın nüfusunu nasıl aşağı indireceğiz? Bir diyor, buradaki artık işe yaramayan, modern teknolojiyle birlikte işe yaramayan Müslümanlar ülkelerine gidecektir. İki, belirli yaşı geçenler, yani sosyal hizmetlerin ağırlığından dolayı işte Türkiye gibi ülkelere giderek orada hem hastane, orada bakım şey ucuz, sağlık ucuz.
Hastane, sağlık.
Çünkü altından kalkamıyorlar ve adım adım mesela Fransa'da en son bir karar, ambulanslara her aranan yere gitmeyin, hastanın hastalığını sorun. Yani noktaya gelmiş. Çünkü yetiştiremiyorlar bu paraları. Dolayısıyla mesela sigara içene artık ilaç parası vermiyorlar. Neden? Sigara içiyor, hasta oldum filan gibi. Şimdi bütün bunlar başlamış. Bizde de başladı adım adım. Devlet geçen gün özellikle bazı mesela diş meselesinde özel sektöre gidin, paranızı devlet verecek dedi. Gerisin geriye çekti. Önümüzdeki günlere sosyal tanınan hakların adım adım gerisin geriye alınmasına tanık olacağız önümüzdeki günlerde. Evet, İzmir için yapılması gereken öneri dinlerler, dinlemezler bu programları. Belki maç seyrediyorlar falan ama ilgililer iyi bilsin ki Türkiye'nin 2020 Expo'yu bırakın bir kenara. Expo'dan hiçbir hayır gelmez ve Türkiye o günkü ekonomik krizde Expo'yu da yapamaz. Yaparsa da hiçbir anlamı olmaz. Gelin 2023 krizine karşı bir hazırlık dönemi başlasın. Bütün dünya nasıl hazırlık yapıyordu bunları öğrensinler. Ama İzmir'in tek başına adı geçiyor bazı yerlerde. Eğer bir su sorunu çıkacaksa bunun en ağır bedelini İzmir ödeyecek diye. Evet, bunlarda neler diyeceksiniz? Peki.
Şimdi insanlar hazırlığa başladılar. 2020 sonrası hazırlığa başlandı şu anda. Örneğin Finlandiya 2003 yılında bir dedi ben nükleer santral kuracağım dedi. Nedeni de şöyle açıkladı. Bunu basında verdi adamlar. Dediler ki 2020'den sonra gelecek olan kurak dönemde bizim barajlarımız buz tutabilir. Çünkü Finlandiya enerjisinin %50'sini hidroelektrik santrallerden sağlıyor. Öyle bir ülke. Devre dışı kalabilir dediler. Bizim bu nedenle dediler nükleer santral yaptırıyoruz. Bakın 2020'den sonra gelecek soğuk dönem için diyor. Bunu çok da net söylüyor Finlandiya. Yine 1990'lı yıllarda çok ciddi bir kurak dönem geçirmiştik. Bakın insanlar neler yapıyor. Amerika'da rezervuarlar küçüldü biliyor musunuz? Tuvalet rezervuarı küçülttü adamlar. Yarım litre daha küçülttüler. 91 şeyinden sonra. 92 yılında Kanada çok ciddi bir kurak döneme girdik o 91-92'lerde. Balıkçılığı yasakladı. Stokları koruma adına. İnsanlar yapıyor bunlar. Sürekli çalışıyorlar. Yani hem enerji açısından, tarım açısından her yönden insanlar çalışarak yapıyorlar ve şu anda bizde Ar-Ge çalışmaları yapılmıyor maalesef bu GDO'lu tohumlar. Yani karşıyım GDO'lu tohum ama bizim TÜBİTAK'ta çok büyük bir Ar-Ge şeyi kurulması lazım. GDO'lu tohumlar için bir birim kurulması lazım. Çünkü neyi yiyip neyi içtiğimizi biz bilmiyoruz şu anda. Hangiler GDO'lu, hangiler GDO'suz bilmiyoruz. Ayrıca bunları araştırırken de bizim bu 2020'den sonra gelecek olan soğuk dönemde en iyi ürünü alabilecek tohumlar da bizim üretmemiz lazım. Bugün Amerika yapıyor, Kanada yapıyor, Norveç yapıyor, bütün ülkeler yapıyor bu tohum iyileştirme, ıslah çalışmalarını. İşte tuzlu yerlerde domates yetiştirmek ya soğuk yerlerde domates yetiştirmek, yani buğday yetiştirmek, her türlü şey deniyor insanlar. Çok ciddi Ar-Ge çalışmaları başladılar. Bizim Türkiye'de mutlaka mutlaka da bunlar yapılmalı. Yani önlemler olarak önlemler alınırken su olayı. Şimdi enerji taşımayla taşıma suyla değirmen dönmez diye çok güzel bir laf var şimdi. Hakikaten öyle. Şimdi Düventepe'den buraya su getireceksiniz ya da Manisa'dan getiriyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka Manisa ve Balıkesir bir yerde kesecekler o suyu. Kesecektir adamlar.
Evet, Manisa'nın keseceğine dair işaretler geliyor.
Susuz, sus, sus, sus. Mesela ben 70'li yıllar hatırlarım. 1970'li yıllarda biz Buca'da mesela bizim Şirinyer Parkı'nda su çıkar o zaman çıkardı.
İzmir Belediyesi o suyu almak istedi. O zaman da bizde Yüksel Çakma var, bizim belediye başkanımız Buca'da.
İlk su kavgası.
Evet, ilk su kavgası odur. Büyükşehir Belediyesi o zaman tabii Büyükşehir yok da İzmir Belediyesi şeyleri künkleri getirdi. Beton künkler kırdılar orada künkleri. Biliyorum yani biz o zaman işte ortaokul lise çağlarındayız böyle. O heyecan geceler kırılıyordu o künkler. Yani çok ciddi savaşlar çıktı burada. Bakın Buca, İzmir arası. Bunlar çok daha büyük savaş.
Aydın Denizli arasında da 2 sene evvel müthiş bir olaylar oldu.
Evet.
Neredeyse silahlı çatışmaya dönecek olaylar oldu.
Var zaten 73 yıllar sonra oldu zaten silah çatışmaları köyler arası. Yani su kavgaları bizim köylerde oldu. Yani Denizli Sarayköylüyüm ben. Yani Beylerbeyi köyündeyim. Biz Beylerbeyi köyü. Bizden sonra Duacılı köyü vardır. 72-73 yıllarda çok kurak bir dönemde. Su bize kadar geliyor, kanal var. Bize kıt kanaat yetiyor. Tabii Duacı'da bir şey kalmıyor. Baskınlar yapar. Duacılar gelip silah çatışmalar çıkardı. Yani su çatışmaları var ama bu kadar büyümedi ama büyüyecektir bu su çatışmaları ciddi olarak çok da büyüyecektir. Onun için biz bir an önce artık bu kentsel dönüşümde bu sular nereden? Mesela çok büyük arıtma testleri yapabiliriz. Yani kullanılan suyu bir daha kullanabiliriz. Ve bu Kopenhag'daki en büyük iki konu var Kopenhag'da konuşulan. Aslında bir tanesi deniz suyundan tatlı su elde etmek. Onun da metreküpü 1.7 dolar falan, yani ciddi de para. Zaten o tür toplantılarda artık dünyayı bir su sorunundan nasıl kurtarırız da değil. O yapılmıyor, onlar konuşulmuyor. Ben ne satarım? Örneğin Kopenhag'daki bu seneki toplantıda ödül olarak, yani su yönünden en tasarruf eden şirket ödülü olarak onun sponsoru olan çok büyük bir kola şirketine verildi. Yani Dünya Su Haftası'nın sponsoru olan çok büyük bir kola şirketine efendim 16 milyar litre su tasarrufu yaptığı için en büyük ödül ona verildi. Yani zaten niyetleri zaten o. Yani niyetleri insanları alıştırmak. Ya bak biz suyunuz kalmazsa biz de şey yaparız. Denizde arıtma tesisi yaparız. Halbuki denizdeki arıtma tesisi ne yaparsınız yapın. Tamam biraz faydalı olur ama yıkanmada kullanmada, ama onu içmede kullanamazsınız.
Şey olabilir mi? Böyle Fransa itlendi, Marie Antoinette'in dedi yani ekmek bulamıyoruz diyenler pasta.
Pasta
O da hiç su bulamayana
mesela oradaki bir toplantıda, bir oturumda çok ilginç bir şey okumuştum. Ben Filistin, Gazze şeridinde tabii biliyorsunuz orada su da yok zaten. Suyun %90'ı da sıhhi değil. Orada çünkü 1000 metreden çekiyorlar suyu, ağır metaller dolu. Şimdi oraya bir arıtma tesisi yapacaklar. Hatta Filistin temsil bakan da şeyle teşekkür etti. Fransa'ya teşekkür etti. Bakın şimdi. Arap dünyasına teşekkür etti. Mısır'a teşekkür etti. Ve Fransa'ya teşekkür etti. Bizim Türkiye yok. Bizim Türkiye yok çünkü Su için bunlar destek vermişler. Arıtma tesisleri için. Zaten yarısını AB veriyormuş. Su arıtma tesisinin yarısını. Doğalgaz bir çevrim santrali yapacaklar. Onu doğalgazını Mısır verecek. Yani o şekilde insanlara su en azından karşılamak için insan uğraşırken bizim Türkiye, biz mavi baskını falan yedik, bir şeyler oldu mesela. Biz olayın başka tarafındayız.
Tabii zaten şeyi anlamadı bizim maalesef dışişlerimiz. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda paylaşılmıştı Orta Doğu. Osmanlı üzerine yapılmıştı savaş.
Tabii.
O bölgeler Fransa verilmişti. Yani Türkiye'de hani diyor ya girelim mirelim diye. Türkiye girmeye kalksa Fransa engel olur. Çünkü o bölge benim bölgem diyor.
Engel.
Amerika bunlara tekrar Avrupa'ya sen böyle aç sefil kalma, ben sana gene eski sömürgelerden bir şeyler vereyim dedi. İngiltere'ye biliyorsun Güney Irak'a verdi. Kuzey Irak'a verdi. Ötekine Libya'ya Fransa'yı İtalya ile paylaştırdı. Şimdi ikiye bölüp paylaştıracak. Yani orası da Fransız bölgesi. Biz yeni Osmanlıcılıkla dolduruşa gittik oralara.
Yok. Yine Afrika temsilcilerin konuşmalarına bakıyorsunuz. Herkes kendi ülkesinde işte yani bir şey yani 3-5 kuruş kapayım diye uğraşıyor. Kimse yani şöyle düzgün bir şekilde ya kardeşim gelin şöyle baraj yapın demiyor mesela. Ya yapın barajları, sıralayın barajları Afrika'ya. Hiç kimsenin su derdi kalmaz, su sorunu kalmaz. İstedikten sonra inanın o kadar ucuza mal olur ki bu işler. Çok da pahalı işler değil bunlar. Ya bugün dünyada işte her dakikada 4 tane çocuk ölüyor. Su olayından dolayı. Dünyada mesela Orta Afrika'nın %80'i zaten daha elektriği bilmiyor. Şu elektrikten haberi yok adamların. Ama ellerine herkes silah vermiş. Her gün ağırınca birbirini vuruyor. Şey yapıyor.
Orada bir Amerika ile Çin arasında müthiş bir mücadele var ama topraklarının %60'ı satılmış.
Evet, hegemonya.
Çinlilerin elinde müthiş bir Amerikan doları var. Çünkü onu geri verse doları birdenbire tepetaklak gidecek. O en iyisine gitmiş orada arazi aldı.
Çökertir.
Şimdi Afrika'da Çin'le Amerika arasında büyük bir mücadele var. Biz de oraya çeşitli cemaatlerin okullarıyla Amerikan İslam'ı, ılımlı İslam sokarak Amerika tarafından yer almış vaziyetteyiz. İşte gidiyor geliyor bizim diplomatik ilişkiler de tabii temelinde yokuz. Afrika'nın üst yapısında büyük madenler vardı. Bunlar bitince bir de kölelik vardı.
Ya bizler Müslüman ülkelere Müslüman olduğumuz için hani gidiyoruz, şey yapıyoruz. İşte en son işte Myanmar'da başladık.
Myanmar'a gittik.
Evet, en son oraya başladık. O işte onu da siz daha önce yazmıştınız yani Pasifik'in BOP'u diye, Büyük Orta Projesi diye ki öyle zaten. Yani oradan girmek istiyorlar. Yani biz Müslümanız. Türkiye'de böyle ılımlı Müslümanlık olduğu için diyeyim. İşte bir şekilde oralara empoze edip önce biz sürecekler. Arkadan istediklerini yaptıracaklar.
Kesinlikle. Yalnız Türkiye'nin şöyle bir özelliği var. Coğrafyası. Türkiye'nin coğrafyası bütün dünya güçleri için vazgeçilmez.
O da büyük bir avantaj sağlıyor bu ülkeye.
Vallahi bizi yanına almayan herkes kaybeder.
Ama
Yani bizi yanına almayan <laughs> herkes kaybeder.
herkes kaybeder. Bunun farkında olmayan kişiler kendilerinden şey zannediyorlar bu gördükleri itibarı.
O bir gerçek. O bir gerçek.
Hayır, onunla ilgisi yok. Ama bugün Amerika içinde Türkiye çok önemli, Rusya için de çok önemli, Çin için de çok önemli.
Evet,
Hatta bu benim son yazımda, gene burada televizyonda da o programı yapacağım. Üç güzergahın savaşı var. Amerika denizden yani ulaşımı ele geçirmiş. Bir Hürmüz'de, bir de Myanmar'da bir olay var. Myanmar'da halledecek onlar. Onu ele geçirmiş. Şimdi o Çin'in de işine gelmiyor. Bu sefer Almanya ile Rusya çok ciddi bir anlaşma yaptılar. Sibirya üzerinden Pasifik'e uğraşıyorlar. Orada Türkiye'de yok.
evet.
Ama Çin hoşuna gitmiyor bu. Yani o yolun ileride ertelenen Rusya'nın rakibi ki Sibirya'da hak iddia ediyor bugün Çinler. Bir tek Slav yaşamıyor. Onda o da istemiyor, o da İpek yolunu istiyor ısrarla. İpek yolu için de Türkiye'yi seçiyor.
Evet.
Yani sen de gel işte Hazar Denizi, Azerbaycan, Hazar Denizi, Türkmenistan üzerinden, hatta bize orada bir bölge verin, gelin burada Türkiye'yi tanıtın dedi. Ama bizim İstanbul'da çok önemli bir toplantı oldu. Hanımefendi, TÜSİAD'ın başkanı hanımefendi, Çin'i dedi keşfedelim dedi. Şeyler hepsi aynı şeyleri söyledi. Türk-Çin İş Adamları Konseyi. Herkes Çin'den bahsederken İzmir'de tık yok. İzmir'de tık yok. İzmir'de gözünü batıya dikmiş. Aynı ürünleri yetiştiren yerlerde bizim gözümüz hala batıda. Oysa bu sene Türkiye'de Çin yılıydı. Ben isterdim ki Çin'le ilgili çok önemli toplantılar yapılsın.
Evet.
Önümüzdeki sene de Türk heyeti Çin'e gitsin. Çin'de Türk yılı. Çünkü 70 milyon turistleri varmış bu sene. Bize 85 bin kişi gelmiş. Ama önümüzdeki 5 senelik plandan sonra bu 160 milyona çıkıyor. Ve bu sefer 1500 dolar harcıyorlar. Şimdi 1000 dolar harcayan Çin. Yani bundan 5 sene sonra dünyadaki 100 turistin 60'ı Çinli olacak. Ya bu Türkiye için bu kadar avantajlı bir olay var. Ama bizim burada gözümüz yok. Biz gene ilgililer duyarlarsa Sayın Hocam daha bir ay sonra da çıkacağız. Bir iklim değişikliği kriz masasını, buraya koysun. Şimdi sen yanlış anlama. Bana sorarlarsa Doğan Yaşar hocamızın bu kriz masasının başına geçmesi gerekir. Yani tabii siz söylediklerinizle kamuoyunda söylenenler farklı. Mesela siz bugün bu Büyük bir iş adamımızın da üstünde günlerce her yazısında durduğu bu balıkçı, kültür balıkçılığına siz olmalı diyorsunuz.
Olmalı tabii.
Çünkü kültür balıkçılığı sayesinde millet balık yiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle olmalı.
Şimdi işte bakın, kriz hazırlık masası mutlaka kurulmalı. Buna destek verecek, bir bedel istemeyen yüzlerce, binlerce teknokratımız da var. Ama ilgililer izliyorlarsa bu konuyu gündeme getirsinler. Bizi de uyarıyorlar. Doğan Bey, ben sana çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki ay daha geniş, donanımlı çıkacağız.
Ben teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, izleyiciler, bizim programımız burada sona erdi. Ben Sayın Doğan Yaşar'a, Profesör Doğan Yaşar'a teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta Yüksek Kimya Mühendisi Hüseyin Öklem'le beraber olacağız. Sizlere iyi geceler diliyorum ve beni izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.